Ve Kabe'yi çıplak tavaf etmeye başlıyorlar. Bu uygulama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hac farz olacağı ana kadar, yani son ikinci yıla kadar devam etti. Hazreti Ali'yi arkadan gönderdiği, vazifelendirerek gönderdiği birkaç vazifeden bir tanesi budur. Bu yıldan sonra artık Kabe çıplak tavaf edilemeyecek, edilmeyecek diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o gün son noktayı koydu. Bakın yani aradan ne kadar zaman geçmiş, birilerinin dünyalarını kazanmak için başlattıkları ve bunu yaparken de dini argümanları kullanarak insanları savurdukları, ibadetin içini boşalttıkları, Kabe'nin bir manada içini putlarla doldururken işte ruhunu bir manada işte boşaltıyorlar içeriğini. İnsanları nasıl, ne hale getiriyor? Bunun bir şeyi aslında bir manada ifade ettik. Buradaki şeyi isterseniz mücadeleyi. Çünkü iki büyük kavga var. Çok büyük kavgalar oluyordu ailede.
İsterseniz onu hocam bir sonraki programa bırakalım mı? Çünkü epey bir soru geldi.
Bırakalım bence de. Bence de.
İzleyenlerimizden de yoğun sorular geliyor hocam, görüyorum şu anda.
Evet.
Hiç acele etmeyelim deniyor. Böyle sindire sindire bir sonraki programlarda hocam devam edelim şeklinde de talepler var. İsterseniz hocam ilk soruyla başlayalım müsaadenizle. Şöyle diyor izleyenimiz, malum işte Ramazan ufuklarımızda tüllenmeye başlandı. Efendimizin Ramazan'ından bahseder misiniz diyor hocam. Sizin gerçi bir yazınız vardı ama bilmiyorum hocam, yine izleyenimizin sorusu hürmetine bir şeyler söylemek ister misiniz?
Estağfurullah. Yani o hani ben orada da yine özetini ifade etmeye çalışmıştım. Bakılabilir detayları itibariyle bizim için de fırsat zamanları olarak görülebilir. Gerçekten de öyledir işin doğrusu. Cenab-ı Hak işte biz Mekke'den bahsediyoruz, Kabe'den. Zarf, mazruf, zarfın içindeki zarfa kıymet verendir. Burada da hani Cenab-ı Hakk'ın yani hangi beldeye, hangi zamana, hangi şahsa ne kıymet vermişse biz ona göre işte o kıymeti biliriz. Dolayısıyla Kabe'nin kıymetini takdir eden Cenab-ı Hak'tır. Zaman itibariyle Ramazan'ı da işte ayrı bir fırsat mevsimi, zamanın içerisinde, 12 ayın içerisinde ayrı bir zaman dilimi olarak Cenab-ı Hak nazara vermiş ve onu değişik ibadetlerle insanların yoğun bir şekilde ibadet yoğunluğu içerisinde geçirmelerini istemiş. Neden? Çünkü neticesi itibariyle yine insanların geleceğine kendi adlarına bir yatırım demek. Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğu orada aynı zamanda. Ramazan geldi, kapıya dayandı şimdi işte, yani birkaç gün sonra oruç tutmaya başlayacağız.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ramazan vardı zaten. Yani şeyden önce de yani Arapların kullandıkları mütedavil takvimde Ramazan'ın adı vardı, Şaban'ın adı vardı, Recep'in adı vardı. Ve bunlar özellikle Recep ayı ile işte Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayları haram aylar olarak da biliniyordu. Ve Ramazan esas kıymetini orucun farz kılınmasıyla beraber aslında buldu. Orucun farz kılındığı zaman şeyden öncedir. Bedir'in hemen öncesidir. Oraya kadar tedricilik var. Bu başka bir programda bunu konuşuruz. İnsanların kulağına kar suyu akıtılmış, Perşembenin gelişi çarşambadan hissettirilmiş. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyasında nafile oruçlar var, ashab-ı kiramdan tutanlar var. Ama farz olarak orucun farz kılınması Bedir'in öncesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ilk tuttuğu oruç Ramazan orucu, farz oruç. İşte o Bedir öncesidir. Bedir 17 Ramazan'da oluyor malum. Toplamda 9 Ramazan oruç tutuyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunların 5 tanesi 30 gün çekmiştir. 4 tanesi de 29 gün. Kamer ayların böyle bir özelliği var. Şunu ifade edeyim. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani her zaman için ibadette, kullukta zirvedeydi ama Ramazan'da zirvelerin zirvesi, yani şaykaları zorluyor. Ayşe validemiz ifade ederken onun cömertliğiyle ilgili telaşını ifade ederken, ibadet-i taat hassasiyetini ifade ederken böyle hani sürekli bir yere koşma hazırlığında olan, koşan bir insanın eteğini toplaması gibi bir tabirle ifade ediyor bunu. Rüzgarın önünde ne varsa alıp götürdüğü gibi Efendimiz eline geçen her şeyi dağıtıyor mesela ibadet-i taat adına. Burada aslında hani Kur'an ayı, mukabele, Cebrail'le Efendimizin yaptığı ki günümüzde bizim bunu mutlaka yapmamız lazım. Yani bugün belki Ramazan daha farklı olacak önceki yıllara nispetle daha bireysel ama en azından şimdi online var. Bakın işte yani ekran açıyorsunuz, yanı başınızda dünyanın en ücra noktasında bile olsa bir insan, yani grup oluşturursunuz, mukabele yaparsınız. Tefsirimsi bir meali yahut da bir tefsir takip ederek muhtevaya da muttali olma gayret olursa bu fenime ve biha olur. Namazlarımız işte daha böyle teravihler de olmayacak. İşte cumaların olmadığı yerde teravih hayli hayli olmayacak zaten. Dolayısıyla evimizde Ramazanlaşırız. Evimizi de Ramazanlaştırırız. Aslında bu manada da güzel bir fırsat. Teheccüd mushafı olarak işte büyük boy basılmış mushaflar var. Yani farz namazın dışındaki diğer namazlarımızı ona bakarak Kur'an'ın bütününü namazlarımıza taşımak suretiyle de hatmetmiş oluruz ki inşallah bu bir alışkanlığa dönüşür ve sonrasında da devam eder.
Sonra işte teravihler, sonra işte Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam hiç ihmal etmediği, sadece Mekke fethinin olduğu yıl Mekke'de olduğundan dolayı şehrinde değil dışarıda ve birçok badire söz konusu oluyor peş peşine gelen. Huneyn gibi, ondan sonra Taif gibi, Cirane'de birçok hadise yaşanıyor malum o iki ayın içerisinde. Her yıl yaptığı Ramazan'da itikaf var. Bu fıkıh kitaplarının ilgili bölümlerinde bunun detayı var. Yani daha böyle dünyaya mesafeyi netleştirerek ukba adına Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu zirvede kazanabilecek bir zaman dilimi yaşıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 günleri. Hatta o yapamadığı zamanki itikafını da bir sonraki sene kaza ediyor. 20 gün olarak itikaf yapıyor. Yani günümüzde biz bugün odamızın bir köşesini, bir odamızı böyle mabet gibi telakki edip işte çoluk çocuğumuzla beraber namazlarımızı cemaatle orada kılıp aynı zamanda itikafımızı da bu vesileyle evimizde şartlarına uymak suretiyle aslında bu sünneti yaşayabiliriz. Çok müthiş bir fırsat bu. Bence kimse kaçırmasın.
Evet.
Sonra işte yani belki orada bilmemiz gereken şuna da dikkat etmek gerekiyor. Hani Kur'an-ı Kerim yani elindeki imkanlarla ahiret yurdunun peşinde ol ama dünyadan da nasibini unutma şeklinde bir beyanı var malum. Biz gerçi bunu da yanlış anlamışız. Bütün imkanlarımızla, elimizdeki imkanlarla dünyanın peşindeyiz. İşte arada sırada ahiret gündeme geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasında evet mabet, ibadet bu çok önemli bir yer tutuyor. Fakat dünyayı da ihmal etmiyor. İşin bu tarafı da var. Yani birçok olayın Ramazan'a denk geldiğini görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında oruçluyken gerçekleşti. Demin ifade ettim Bedir işte oruçluyken sadece savaşın olduğu gün Efendimiz orucunu açıyor ve sahabenin de açmasını istiyor. Mekke fethi mesela Ramazan'da oluyor. İfk hadisesi bir Ramazan'ı işte Hane-i Saadet'i işin merkezinde olması hasebiyle ashab-ı kiramı da bütünüyle Ramazanlarını zehir eden bir süreç yaşanıyor. Yani o Beni Mustalik sonrasında sevineceği de birçok hadise var belki. Ne bileyim Hazreti Hasan Ramazan'da doğuyor. Ne bileyim mesela diyelim Beni Mustalik kabilesinin bütünü Ramazan'da Müslüman oluyor. Yani bu Cüveyriye validemizle izdivacının vesilesidir, semeresidir. Sonra mesela üzüntülü işte Efendimiz Bedir'deyken vefat ediyor Rukiye validemiz. Yani sonra Şevval ayında gelecek mezarını ziyaret edecek. Acı tatlı birçok hadise, görüşmeler var, heyetlerin gelişi var, işte gazve ve seriyelerin birçoğu. Bunu şunun için söylüyorum. Yani Ramazan demek aynı zamanda evet ibadet itibariyle yoğunlaşmak demek, daha çok titizleşmek demek ama dünyayı da tamamen ihmal etmemek demek. Yani bir taraftan da işte sizin diğer işlerinizin de devam ediyor olması lazım ki bu dengeyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasında görüyoruz. Burada bizde kalıcı alışkanlıklara vesile olursa inşallah bu Ramazan'da yapacağımız şeyler, işte zekat, sadaka türü şeyler, işte özellikle Ramazan'a denk getirilmiş, yani daha çok sevap kazanmak için fıtır sadakası, sonrasında bayram. Hakikaten sonraki zamanlarımız bizim o zaman bayram gibi bayramlara dönüşür inşallah. Belki de hani Cenab-ı Hakk'ın muradı bizim daha böyle, yani herkesin aslında başka bir şey söyleyeceğim. Yanlış düğmeyi yanlış yerden başladığımız için düğmelemeye, iliklemeye herkes başkasının muhasebesini yapıyor. Dolayısıyla burada netice yok. Cenab-ı Hak bizi daha ziyade, hani aslında bu kadar bireysellik çok böyle hani İslam'ın temel ilkeleriyle baktığınız zaman çok böyle %100 örtüşmüyor. Ama Cenab-ı Hak muhasebemizi bizim kendi muhasebemize, başkasının muhasebesini yaparken kendi muhasebemizi yapmaya belki fırsat verme adına bizi evimize hapsetti. Dünyanın birçok yerinde insanların çoğu şu anda evinde. Dolayısıyla şahsi muhasebemizi, yani herkes kendisinden başlasa aslında birçok mesele kendiliğinden çözülüyor. Öbürünün de neticesi yok. Yani Çağlayan'a bu manada baktığınız zaman zannediyorum 10 küsür tane yazı yazıldı. Aslında o yazıların muhtevasında bu vardı yani. Başta peygamberler olmak üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahil, işte büyük zatlar, sahabi, hulefai raşidin, yani işte ehl-i beyt, onların hepsinin muhasebe itibariyle işin merkezine koydukları kendi muhasebeleridir. Dolayısıyla yani biz hani Kur'an-ı Kerim'in de ifadesi aleykum enfusekum la yadurrukum men dalle iza ihtedeytum. Yani öncelik itibariyle tadil etmemiz gereken, düzeltmemiz gereken kendimiz. Dolayısıyla bu Ramazan'ı biz buna vesile kılabilirsek, daha böyle hani halk tabiriyle şapkayı önümüze koyup böyle kelin göründüğü yerde hakikata böyle uyanabilirsek, sonrası açısından Allah'ın inayetiyle rahmetin sökün edip geldiği bayramlar belki o zaman yaşanır diye belki bir sorunun cevabını belki bu kadar uzatmış oldum.
İnşallah. Hocam sırada başka sorular var.
Özür dilerim.
İsterseniz sizi ben biraz dinlendireyim. Sıradaki soruyu ben cevaplandırmaya çalışayım.
Estağfurullah.
Bu arada sevgili hocam size başsağlığı mesajları var yine yoğun bir şekilde.
Estağfurullah.
Kayınvalidenizden izleyenlerimiz sağ olsunlar dikkatlerinden kaçmamış.
Allah razı olsun. Yani
İletir misiniz diye ricada bulundular.
dostlar sağ olsun.
Ben de iletmiş oldum.
Allah razı olsun.
Evet, sıradaki soru şu. Varaka bin Nevfel peygamberimizin peygamberliğini bildiği halde neden ilk Müslümanlar arasında değildir şeklinde.
Bunu şöyle kısaca ben özetleyeyim isterseniz. Hem bu arada Reşit hocamız dinlenmiş olsun. Kaynaklarımıza baktığımız zaman esasında biz Varaka bin Nevfel'in tabii ki Hatice annemizin amcasının oğlu olduğunu, efendim putlar adına kesilmiş kurban etten yemediğini mesela, içki içmediğini, işte okuma yazma bildiğini, hatta İncil'i okuyup onu Arapça ve İbranice yazdığını biliyoruz yani. Hatice annemiz özellikle ilk vahyin inmesinden sonra Peygamber Efendimiz malum onu bizzat götürüyor, fikrini soruyor. Hazreti Varaka da Allah Resulü'nü dinledikten sonra kendisinin beklenen peygamber olduğunu, geleceğinin yani peygamber olarak geleceğinin Tevrat ve İncil'de müjdelendiğini, kendisine gelen meleğin önceki peygamberlere de gelen biliyorsunuz Kuddüs, Kuddüs, yani Hazreti Cebrail olduğunu zaten söylemiştir. Bunlar kaynaklarımız olan bilgiler. Peki buna rağmen soru şu, neden Hazreti Varaka yani hatta sahabe olarak adı geçmiyor kaynaklarımızda? Bunu iki şekilde izah ediyoruz efendim. Bir tanesi Hazreti Varaka bizzat Peygamber Efendimizin tebliğine muhatap olmamıştır. Birincisi bu. İkincisi de hani bir insan düşünün, bir yapıya, bir harekete mensup olduktan sonra o harekete bir şey katması lazım. Yani o hareket adına ortaya bir gayret koyması lazım. Hazreti Varaka'nın hayatına baktığımız zaman malum zaten Efendimizin peygamber olarak gelmesinden kısa bir zaman sonra vefat ettiği için hani ne bileyim Efendimizle beraber ortaya İslam yaşama istikametinde bir gayret koyma fırsatı bulamamıştır. Bir Bedir'e katılsa, bir Uhud'a katılsa, bir Hendek'e katılsa, ne bileyim bir boykot sürecini yaşasa vesaire vesaire. Bunlar olmadığı için de kaynaklarımızda tabii ki bu tarz bilgiler geçmediği için de o yüzden hani işte soruda olduğu gibi Müslümanlar arasında bilgi olarak, kaynak olarak kaynaklarımızda yer almıyor. Ancak şunu da söyleyeyim, yani İbn Hacer mesela sahabe olduğunu söyleyecektir. Yine Süheyli gibi, İbn Salah gibi, efendim Şahrazuri gibi, Nevevi gibi, hatta İbn Kayyim el-Cevziye gibi, hatta yanlış hatırlamıyorsam İbn Irak'ı gibi, Bikai gibi ciddi bazı İslam alimleri efendim onun Müslüman olduğunu söyleyeceklerdir zaten. Ama tabii bu durum genel kanaati efendim değiştirmez şeklinde de cümleyle isterseniz soruyu bağlamış olalım. Bilmiyorum.
Ben bir şey ilave edeyim.
Buyurun.
Şimdi tebliğin açıktan yapıldığı zamana yetişememiş Varaka ibn Nevfel. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani gel iman et demediği için onun böyle bir talep karşısındaki duruşunu bilmiyoruz. Hani kalbine biz hakim değil. Zaten hani mümin bir insan. Bu çok net belli yani.
Yani Allah'a inancı tam, bunun mücadelesini veriyor. Efendimiz'e olan itikadı, yani Hatice validemizin zaten vahiy geldiği gün işte onu buluşturması vesaire o gün söyledikleri. Sadece biz şeyi bilmiyoruz. Yani açıktan tebliğe muhatap, çünkü sahabinin tanımı farklıdır. Yani sahabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bulunan mümin olarak bulunan, akıl ve bali vaziyette bulunan insana denir. Şimdi bunu bilmiyoruz biz. Yani genellikle şeyle kıyaslarlar. Hani Ebu Talip işte bir taraftan bu kadar sahip çıkan bir insan ama işte Varak İbni Nevfel. Çünkü Varak İbni Nevfel'in ehli necat olduğunda müttefiktir ulema. Çünkü Hanif dinine mensup bir insan ve inancının gereklerini de yaşayan bir insan. Hatice validemizin dünyasını şekillendiren en temel faktördür Varak İbni Nevfel. Onun şiirlerini işte sen de biliyorsun, yani bu son dönemde Hatice validemizle ilgili kaynakları çalışırken buradan teşekkür mahiyetinde ben bir de ifade edeyim. Bekir Salim abimiz de onu işte biraz böyle nazım itibariyle elden geçirmişti. Onun şiirlerini böyle o kitabın içerisinde biz vermeye çalışmıştık. Okuduğunuz zaman şiirlerini sanki Kur'an-ı Kerim gelmiş, okumuş, o muhtevayı söyleyen bir insan duruyor karşınızda. Yani dolayısıyla ulema onun ehli necat olduğunda ittifak halindedir. Ebu Talib'in farkı şudur. Yani Efendimiz açıktan imana davet ettiği halde iman ettiğine dair bir bilgi yok. Yani onun sahabinin arasında zikredilmiyor oluşunun arkasında böyle bir şey var. Varak İbn Nevfel'in zikredilmemesinin arkasında müminliğinde bir problem yok. İnancında kimsenin şüphesi yok ama yani böyle bir tebliğe muhatap olmadığı için açıktan tebliğ, çünkü bir müddet sonra işte 3 yıl deniyor genellikle geliyor. Zaten Varak İbn Nevfel de ilk yıl vefat ediyor. Dolayısıyla o günlere yetişemediği için yani sahabi listesinin arasında adını görmüyoruz. Müstakil bir kitap var onunla ilgili. Arapça gerçi de hani çok merak eden insanlar için adres olarak gösterilebilir.
Hocam Allah razı olsun, zannediyorum açıklamalar yeterli oldu herhalde. Bu arada sorular yeni gelmeye başlıyor. Endişe etmeyin. WhatsApp'tan arkadaşlar soruyor hocam. Hocam vakit daralıyor, sorulara cevap veremeyeceksiniz herhalde. İsterseniz şöyle yapalım hocam. Yine biz cevaplandırabileceğim cevaplandıralım ama soruları bitiremezsek bile endişe etmeyin kıymetli izleyenler. Bir sonraki programda tabii ki yine hepsini cevaplandırırız inşallah. Hocam sıradaki soru şu. Ne güzel Türkiye'den hocam. Arkadaşlar da izliyormuş epey. Şimdi bir mesaj geldi. Size de dua diyoruz bu arada. Bir arkadaşım, ismini okumak istemiyorum müsaadenizle. Mekke Medine civarında kaç peygamber kabri vardır şeklinde bir soru sormuştur hocam. Türkiye'den bir arkadaşımız.
Ya şimdi hani bu bilgiler kaç peygamber kabri vardır, Mekke Medine civarı, yani burada Mekke Medine civarı derken yani coğrafi olarak şehirlerin etrafını mı kastediyoruz yoksa Hicaz'ı mı kastediyoruz? Bu da değişken. Yani işte Hazreti Nuh'un mezarı mıdır yoksa işte makamı mıdır? Ürdün'de var. Hazreti Şuayb'ın yine orada işte mezarı olarak biliniyor. Makamı mıdır, mezarı mıdır? Hazreti Musa'nın yine işte şeyde İsrail sınırında bir yerde işte türbe vesaire de yapmışlar. Yahudiler oraya itibar etmiyorlar. Aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra ve Miraç'ta, İsra'da Hazreti Musa'yı gördüğünü ifade ediyor malum. Güzergah itibariyle de hakikaten orası güzergahın dışında kalıyor. Yani çok isabetli olmadığı makam olduğu anlaşılıyor. Hazreti Zekeriya'nın, Hazreti İshak'ın, Hazreti İbrahim'in, işte Hazreti İbrahim'in zaten belli yani mezarı. Bilinen böyle öndeki peygamberlerle ilgili böyle bir realite var ama hani Kur'an-ı Kerim'in anlattığı o peygamberlerin içerisinde 28 tane var. 3 tanesine de peygamber demediği için biz net sadece yani muhtemel diyoruz. Fakat bilinen peygamber sayısı çok daha fazla. 124 bin, 224 binden bahsediliyor. Farklı kaynaklar ki bunlar hani böyle bir Buhari hassasiyeti, bir Müslim, bir Ebu Davud hassasiyeti, yani rical açısından söylüyorum sonraki dönemde o kritiklere tabi tutulduğunda böyle hani öne çıkacak mahiyetteki bilgiler değil ama şu bilgileri bazı kaynaklar ifade ediyorlar. Mesela diyorlar ki Hacer-ül Esved, Kabe'nin hemen işte üzerindeki taş, Makam İbrahim, orada Hazreti İbrahim'in ayak izinin de olduğu, Kabe'nin inşasında temel şey olarak üzerine çıktığı, yükseldiği bir taş olarak, iskele taşı gibi kullandığı. Bir de Zemzem. Zemzem'i bugün dışarıya çektiler. Yani eskiden gidenler bilirler, Kabe'ye daha yakın bir yerdeydi. İçeri iniyordunuz, aşağıdan işte kuyunun olduğu yerden su içebiliyordunuz. Bu üçgenin içerisinde 99 tane peygamberin metfun olduğunu söylüyor bazı kaynaklar. Hazreti İsmail ile Hazreti Hacer'in de Hatim denilen, Hıcır İsmail deniyor zaten, o yarım hilal şeklindeki yerde metfun olduğu ifade ediliyor. Bir de Mina'da Hayf Mescidi var. Mescid-i Hayf. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orayı ziyaret etmesini istiyor metinden ve orada 75 tane peygamberin metfun olduğunu söylüyor.
Şimdi bu bazı insanlar hani nasıl olur ya bu kadar peygamber, hani dünyanın değişik yerlerine de peygamber gönderilmiş ama hepsi büyük çoğunluğu Mekke'ye mi gelmiş gibi bir şey akla gelebilir. Bunun izahı olarak şunu söylüyorlar. O coğrafyada zaten bunun çok izi var. Çok böyle volkanik patlamaların olduğu çok net gözüküyor. Yani ben Ürdün'de, Suriye'de, ondan sonra Filistin'de, işte ne bileyim Suud'da, hatta Mısır tarafında da işte baktığınız zaman bunun eserlerini görüyorsunuz. Böyle yerin üzerinde altında devamı olmayan kayalıklar var. Taşlar var ve eriyikler var aynı zamanda. Yani Mekke Medine arasında yol güzergahında bile çok rahatlıkla görebildiğiniz volkan patlamış, lavları erimiş ve bir yerde kalmış, yani işte soğumuş ve kalmış, bunu görüyorsunuz. Çok helak olmuş kavimler var. Cenab-ı Hak da genellikle o bölgede gönderilen peygamberleri zaten nazara veriyor. Şunu diyorlar. Peygamber vazifesini yapıyor. İrşat ve tebliğ, ama yani işte kabile yahut da şehir yahut da ülke inat ediyor. Yani Nuh diyor peygamber demiyor tabiri caizse. Dolayısıyla musibet geliyor. Yani haddi aşınca, çizgiyi taşınca musibet geliyor. Cenab-ı Hak peygamberi masum kılıyor. Peygamberle inanan, bunun çok örnekler var Kur'an-ı Kerim'de. Etrafındaki insanları alıyor onların arasından ve işte yukarıdan taş yağıyor, büyük bir işte ne bileyim yani sel felaketi söz konusu oluyor, yerin dibine batırılıyor, sonra büyük bir fırtına, kasırga gibi şeyler, büyük bir gürültü. Bunların farklı farklı versiyonlarını Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ne oluyor sonrasında? Peygamber hayatta kaldı ama kavmi gitti. Her peygamber kendi kavmine gönderiliyordu. Vazifesi bitti. İşte diyorlar ki vazifesi biten peygamber ahir ömrünü gelip Kabe'de geçirirdi. Yani kalan zamanını orada geçirdiğinden dolayı orada vefat ettiler ve bu kadar peygamberin orada işte bulunmasının sebebi bu şeklinde bir izahı var bu işin. Ama tabii yani ifade ettiğim gibi böyle hani hadis kriterleri açısından baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın %100 böyle tescillerini yaptığı ve bunun da sonraki insanlar tarafından sağlamasının yapıldığı böyle %100 güvenilir bir bilgi olarak belki üzerine hüküm bina edilemeyebilir ama bilgi itibariyle bu üzerine zaten hani bir ibadet, bir itikat yönü yok bu işin. Sadece hani makul müdür? Makul gözüküyor.
Evet. Hocam sıradaki soru şöyle, hiç sırayı bozmuyorum. Zemzem kuyusunun ilk kaynaması Hazreti İsmail zamanında mı yoksa Hazreti Adem zamanında mı şeklinde? İzninizle ben birkaç cümle söyleyeyim bununla alakalı hocam. Eksiğim olursa siz lütfen tamamlayın.
Efendim, kuyunun ilk defa Hazreti Cebrail tarafından Hazreti Adem için açılıp Nuh tufanından sonra kaybolduğu, yine Kabe'nin inşasına itibaren ortaya çıktı veya işte Ad kavmi zamanına kadar uzanan bir geçmişinin bulunduğu şeklinde kaynaklarda rivayetler var. Ama tabii yani genel kanaat Hazreti Hacer annemizle oğlu İsmail Aleyhisselam Mekke işte İbrahim Aleyhisselam tarafından az önce bahsettik malumunuz götürülmesinden sonra işte oraya yurt edinmelerinden sonra işte Zemzem kuyusunun ortaya çıktığı şeklinde genel kanaat bu istikamette bilmiyorum Reşit Hocam ne söylemek ister?
Ben bir şey ifade edeyim. Farklı bir şey. Hani siz programın başında söylediniz, Cürhümlüler işte o kuşları görüyorlar. Burada hayat emaresi var. Dolayısıyla hani hayatın olduğu yerde de su var diyerek geliyorlar ve Kabe'nin yakınında Hazreti Hacer validemiz de Hazreti İsmail'i buluyorlar. Akşam namazından sonra gitme fırsatı olursa seyredenler arasında işte insanlar yahut da gidenler bilirler. Akşam namazında çıkıyor genellikle yahut da o saatte gözüküyor belki, bilemiyorum. Böyle gözünüzü yukarıya kaldırın. Kabe'nin etrafında daha yüksekten uçan, adeta tavaf eden kuşlar var.
Evet.
Bunu ben bazı insanlardan şöyle dinledim. Yani Mekke'de bilinen bir şeydir bu. Yani o Cürhümlülerin gördüğü kuşların başlattığı o geleneği bugün hala o kuşlar devam ettiriyorlar. Yani Kabe hala o kuşlar tarafından etrafında tavaf edilen bir mekan olarak bir farklılık yaşıyor diyeyim. Yani şu anda da devam ediyor mudur bilmiyorum gerçi de. Ama en azından gidenler bu gözle bakabilirler.
Tamam hocam, ben de bu arada izleyenlerin sorularını bir kısmını yazılı cevaplandırmaya çalışıyorum ama hemen hocam devam edeyim müsaadenizle. Yukarı doğru çıkıyorum. Efendim, evet. İki tane soru var ama birbirine yakın iki soru. İsterseniz bunları beraber cevaplandırmaya çalışalım hocam. Soru şöyle: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden en çok çektiği söyleniyor? Habbab bin Eret, Bilal Habeşi, Ammar bin Yasir onca işkenceye maruz kalmışken diyor. Yine devamında da yani yine benzer bir soru. Hazreti Habbab bin Eret Efendimiz'e ya Resulallah bize dua etmez misin diyor. Peygamber Efendimiz siz acele ediyorsunuz diyor. Neden öyle diyor? Aslında farklı soru gibi. Hocam isterseniz hangisinden?
Aslında şöyle, ben saate baktım da yani hani arkadaşlarımız talep edebilirler de herkesin gücü yetmeyebilir. Ve bu biraz da belki üzerinde durulması gereken bir şey. Yani her soruyu bugün cevaplamak durumunda değiliz. Ben sadece bir cümle diyeceğim ama bu cümle sorunun cevabı olmayacak. Bütün cevabı olmayacak.
Bunun için gelecek soru şeye bırakalım, programa bırakalım. Herkesin yaşadığını o hassasiyet, o duyarlılık ve titizlik katlayarak kendi dünyasında yaşıyordu. Herkesin mesuliyetini kendisi hissediyordu zaten. Yani bir yerde birisinin ayağına diken batsa yüreği sızlıyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yani liderin farklılığı budur. Lider çünkü her şeyin sebebi olarak kendisini gören insandır. Yani o insanların gerek şahısları, gerek çocukları, gerek aileleri itibariyle, gerek akrabaları itibariyle yaşadıkları her sıkıntı Peygamber Efendimiz'e yansırken onu belki yani 10'la, 20 ile, 100'le, belki 1000'le katlayarak taşıyacaksınız. Ki buna rağmen bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadıkları da yani işte yani canına kastedildi, defalarca işte hedef haline getirildi, öldürülmek istenildi, tartaklandı, işte ne bileyim yani o kadar çok taşa tutuldu vesaire yani. Ama esas itibariyle liderin farklılığı odur. Lider herkesin sancısını katlayarak kendisinde, kendi dünyasında yaşayan insandır. Etrafınıza bakın, işte öyle gördüğünüz insanlardır lider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da liderlerin zaten zirvesidir yani. Ama bunu yani Hazreti Habbab tarafı, Mekke, sıkıntılar, sıkıntılar karşısındaki duruş, bunların ne ifade ettiği vesaire gibi böyle eğer bakacaksak bunu biraz daha uzun konuşmak lazım.